Daha biliyor musun? Gözlüklerini çıkarınca çok güzelsin. Beni baloya davet etmeye ne zaman karar verdin? Seninle ilk bakıştığımızda.
Neydi bu şimdi?
<laughs> Bir araya geleceklerini hiç düşünmezdim. Çok farklı kişilerdi.
Resmen aynı kişi oynuyordu.
5 yıldız.
Hey, bir yıldız.
Dostum, Tobias'a yıldız veremezsin. O bir işletme değil.
Larry, bize bir internet sayfası açmalısın.
Ama burası bir ayakkabıcı.
Yetersiz hizmet veren bir ayakkabı dükkanı. Larry, benim için kaşlarımı kaldır.
Ay, yapıyorum. Açtım.
Süper.
Yorumlanmışım. Bir yıldız mı?
Çok ufak ve yuvarlak bir yıldız.
Hey!
Kabus gibi bir kıyafeti var. Kafası kolayca karışıyor.
Hey! Bu kravatı kendim boyadım. Yoksa kendime mi boyadım?
Ah, güneş çok sıcak. Bir yıldız.
Yakınlardaki güneş sistemlerine tavsiye edilmez.
Bana bir yıldız mı verdin? Zaten ben bir yıldızım.
Müdür Brown, ne oluyor?
Çok kötü yorum aldım.
Bir yıldız mı?
Hayır, 3 yıldız ama öğrenci o kadar yazım hatası yapmış ki okul kurulu beni kovdu. Korsan CD almak ister misin?
Kesinlikle hayır.
Bu hiç iyi değil. Diğer insanlar bizim sitemizi her şeyi puanlamak için kullanıyor.
Ama ne olabilir ki?
Yorumlayıcı yorumlanan oldu belli ki.
Kötü espri, 2 yıldız.
Aa.
Sizin derdiniz ne? Neden yardım etmiyorsunuz?
Özür dileriz ama bu riski alamayız.
Son yorumlanmamız acil durumlardaki cevaplar şöyle, tıbbi etik böyle.
Burada böyle yatmam mı gerekiyor?
Hasta fazla ısrarcı, bir yıldız.
Sıkıcı kaza sahnesi, bir yıldız.
Dostum.
Lütfen, termitler evimi yiyor. Bir şeyler yapın.
Üzgünüm, yardım edemem. Bir tane daha kötü yorum kaldıramam. Sanırım termitlerin internette çok fazla savunanı var.
Neyse, en azından arabada uyuyabilirim değil mi? Ha? Neyse, en azından sevgili eşim benimle... Yapma ama.
Ne oluyor? Baba? Ne oluyor?
Dükkandakiler kellerin tarağa ihtiyacı olmadığını söyledi. Ben de onlara bir yıldız verdim. Onlar da bana bir yıldız verdi. Ya o yıldızı da kaybedersem internette tanımadığım onca kişi hakkında ne düşünür sonra?
Baba, diğer insanların ne düşündüğünün önemi yok. Bizim düşündüğümüz önemli. Bu yüzden bu internet sitesini yaptık.
Mantık yanlış. Bir yıldız.
Ama haklı.
Kardeşine arka çıkmamak bir yıldız.
Hiçbir şey yapmayın. O zaman yanlış bir şey yapmazsınız. Böylece de kötü yorumlanma şansınız kalmaz.
Kimse hareket etmezse kötü bir şey de olmaz sanırım, değil mi?
Korkunç bir şoför. Çok hızlı. Çok yavaş.
Çok tutarsız.
Çok tiz ses, bir yıldız.
Araba kullanırken konuşmak bir yıldız.
Polis bey bir şey yapın.
Ya evet oldu. 2 yıldız polis memuruyum. Bir kötü yorumla kendimi trafik polisi olarak bulabilirim. O zaman bir şeyler yapmak zorunda kalırım.
Buldum. Herkesin kötü yorum yapabileceği bir site yaptık ama herkes yapmayı bıraktı. Belki sitemize kötü yorum yaparsak sitemizi kullanmayı bırakırlar.
Fazla kelime kullanımı 0 yıldız.
Laf kesmek bir yıldız.
Korkunç parfüm.
İğrenç muz kokusu bir yıldız.
Larry!
Ya şimdi ne var?
Aramızda en iyi yorumlar olan sensin. İnternet sitemize 0 yıldız vermelisin.
Ya tabii ki veririm. Bir dakika ama. Yaparım ama tek bir şartla.
Ne istersen.
Birileri kel olduğunu kabul etmek zorunda.
Tabii ki anlıyorum. Darwin ona kel olduğunu söyle artık.
Ben kel değilim. Kafamda pullarım var benim.
Hadi ama.
Haklısın. Gumball ona...
Sen gelsin. Sen gelsin. Kel olan sensin.